Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Ibis Paint'te nasıl gökkuşağı oluyor, nasıl gökkuşağı saç boyanıyor onu göstereceğim. Şurada galerim var. Galerime giriyoruz. Şurada şu kısma giriyoruz. Girdikten sonra şurada resim yerleştir var. Resim yerleştire girdikten sonra böyle bir dosyalarımız açılıyor. Hemen bir dakika bekleyelim. Açıldıktan sonra biliyorsunuz böyle bir sürü ünlü fotoğrafı var bende. Ben böyle ünlülerin fotoğraflarını falan kaydetmeyi seviyorum. Ee, hemen hemen bir tane fotoğraf olsun. Hmm, düşünüyorum şu an. Böyle saçı falan olan birisini seçmek istiyorum. Hani rahatlıkla gösterebilmek için. Ee, ben direkt şey seçeceğim. Cemre Solmaz'ın şu fotoğrafını seçiyorum. Şunu seçtikten sonra böyle bir şey açılıyor. Burada iptal var. İptale basıyoruz. Şimdi bakın. Ee, şuraya durun bir dakika. Şuraya giriyoruz. Durun bir dakika. Şuraya giriyoruz. Burada gökkuşağı var. Siz bunu indirmeniz gerekiyor. Buna basıyoruz. Bastıktan sonra böyle boyuyoruz. Böyle siyah olmuyor. O yüzden hemen siliyorum. Ee, buraya giriyoruz. Diyelim ki böyle mor renk seçiyorum. Açık renk olunca gördüğünüz gibi, bir dakika birazcık küçük yapayım. Böyle bir şey oluyor. Birazcık açık yapan, yapınca böyle oluyor. Yani illa ki çok açık istiyorsanız şöyle yapınca gördüğünüz gibi renk bayağı farklanıyor. Ama eğer ki çok koyu yapmak istiyorsanız bakın böyle bir şeyler oluyor. Ondan sonra şöyle. Ama normal boyut şöyle aslında. Aa, böyle oluyor falan. Hemen şunu siliyorum ben hepsini. Size saçını boyayacağım. Şimdi burada şu böyle bir şey var. Şuraya giriyoruz. Ee, burada küçük bir artı işareti var. Şu artı işaretine basıyoruz. Böyle genellikle ben ikiyi kullanıyorum. İstediğiniz gibi iki, üç, dört kullanabilirsiniz. Ben ama ikiyi kullanıyorum. O yüzden ikiyi seçiyorum. Ve burada birazcık bunun boyutunu küçültüyorum. Tamam mı? Ben saçını normal boyutta yapıyorum çoğu zaman. Sağ olsun bir tane güzel birisi var. Onu da zaten aşağıya etiketleyeceğim. Roblox sayfası sanırım, yanlış hatırlamıyorsam. O kişi bana öğretti ve ben de bundan yararlanarak size video çekiyorum. Hemen şöyle ben saçını boyayıp geliyorum hemen.
Arkadaşlar boyadım. Şimdi ben gözünü birazcık koyu yok. Birazcık açık renk yapayım. Şöyle boyutunu küçültüyoruz. Durun bir dakika, birazcık daha büyük yapalım. Böyle daha güzel oldu sanırım. Yani saçını e, arkadaşımız e, açık yapıyor ama ben böyle koyu yapıyorum. Dudağını gelecek olursak da dudağını da birazcık böyle açık gibisinden yapıyorum. Hemen şöyle. Ay dur, çok büyüttüm. Şimdi böyle çok şey oldu. O yüzden birazcık normal şey şeyle yapacağım. Ee, videoyu duraklatmayacağım çünkü küçücük dudak değil mi sonuçta? Böyle durun. Şöyle boyuyorum. Ee, eğer sevmediyseniz rengini değiştirebilirsiniz. Ben birazcık koyu yapmaya karar verdim. Ee, şimdi ben böyle süs yapacağım yüzüne. Şimdi birazcık koyulaştırdım. Şimdi şöyle şuraya bir şeyler çiziyorum. Ay dur, kötü oldu. Şöyle yapayım. Şöyle. Ee, bunu birazcık açalım çünkü böyle çok kötü gözüküyor. Ha. Tamam. Kaşlarını da boyayalım isterseniz. Bunu da birazcık açık renk yapacağım. Böyle. Bunu da böyle. Ay dur. Çok sinirli bir kaş oldu. Böyle. Hı. Tamam, çok güzel oldu. Şimdi burada şu fırça işaretine basıyoruz. Sonra burada bulan, e, bulanıklaştırma denilen bir şey var. Buna basıyoruz. İstediğiniz boyutta. Ve sonra onu böyle böyle yaptığınız zaman bu bulanıklaşıyor böyle. Boyutu birazcık küçük, küçültelim. Böyle yapıyorsunuz. Çok güzel oluyor. Yani bulanıklaştırdıkta daha iyi oluyor. Böyle kaşını gözünü falan her yerini böyle bulanıklaştırıyorum. Dudağını da yapayım. Yani direkt böyle e, sanki olmuş gibi oluyor. Hani bu, bulanıklaştırmasanız yani yumuşak ışık yaptığınızda kötü oluyor. Şimdi ben böyle yapıverdim, tamam mı? Böyle. Ee, burada yine şu sayfa gibi bir şeye basıyoruz. Sonra şurada normal yazıyor. Bunun üzerine bastık. İniyoruz. Burada yumuşak ışık var. Bu yumuşak ışığa basıyoruz. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Gerçekten çok teşekkür ediyorum bunu bana örnek veren kişiye. Ve diyelim ki eli bulaştı değil mi? Eli böyle şey oldu. Burada şu fırça var. Şuna basıyorsunuz. İsterseniz basmayabilirsiniz ama şurada silgi var. Şuna basıyorsunuz ve böyle çok güzel şekilde siliyor gerçekten. Yani ben normalde Ibis Paint kullanmayı biliyorum ama sadece şu renklendirmeyi bilmiyordum. Gördüğünüz gibi gözünde pek bir renk kalmadı. Ve bakın birazcık küçültüyoruz. Tam göz boyutuna uygun yapıyoruz böyle.
Çok güzel oldu. Ee, isterseniz bunun Ibis Paint ile alakalı daha fazla video çekerim. Abone olmayı unutmayın. Ve ben bunu birazcık bulanıklaştıracağım. Çünkü şey, çok şey oldu. Bakın bulanıklaştırdığımız zaman böyle oluyor. Neyse böyle değil değil mi? Sonuçta hiç olmamasındansa iyi. Şöyle yap. Ay dur. <laughs> Sildim yanlışlıkla. Bulanıklaştırıyorum. En azından böyle çok daha iyi oldu bence. Ve sonra şurada şu kısma basıyoruz. Ve burada galerime geri dön var. Galerime geri dönüyoruz. Ve gördüğünüz gibi artık resmimiz tamam. Şurada da geri var. Şu geriye basıyoruz. Bu arada bunlar da benim e, yaptıklarım. Şöyle çizimler falan yapmışım. Neyse. Sonra şöyle gördüğünüz gibi oldu. Hepinizi seviyorum. Muah yapıyorum. Abone olmayı unutmayın ve videoyu likelamayı da unutmayın. Görüşürüz.